Merhabalar. Haftayı kapattık. Şu anda 13 Ocak Cumartesi sabah 10 civarı. Haftayı kapattığımıza göre haftalık analiz zamanı gelmiştir. O zaman başlayalım. Tabii başlamadan önce iki tane uyarımı yapmasam olmaz. Çünkü yorumlarda hala şunlar var. Hocam eğitim veriyor musunuz? Hocam yeni sınıf açıldı mı? Hocam kontenjan var mı? O yüzden video başlamadan önce iki tane uyarımı yapıyorum. Birinci uyarım, artık son 9 gün kaldı arkadaşlar. 22 Ocak'tan sonra %20 fiyat güncellemesi olacak. 22 Ocak'a kadar şu anki güncel fiyatlardan hem eğitim hem de yazılım paketlerini alabilirsiniz. Ayrıca şunu hemen buradan hatırlatmanın zamanı geldi. Arkadaşlar eğitimi aldınız, daha ödevleri yapmadınız ya da ödevleri yaptınız, demo hesaba geçmediniz, kendinizi hazır hissetmiyorsunuz ama bir yandan platformda kullanmak istiyorsun. O zaman zam gelmeden platformu alabilir ve dondurabilirsin. Zaten eğitim aldığın için benim iletişim bilgilerim sende vardır. Bana yazabilirsin. Hocam platformu almak istiyorum ve dondurmak istiyorum diye. Ben göremesem de arkadaşlarım yardımcı olacaktır. O zaman videoya başlayalım. Geçtiğimiz hafta boyunca aklımda iki kişi kaldı. Tabii pek çok arkadaşım kar yaptı, çok güzel karlar yaptı ama şöyle bir geçmiş haftayı düşündüğümde aklımda iki tane arkadaşım kaldı. Birincisini ekran görüntüsüyle size göstereceğim. Şimdi ekrana dikkatli bakın. Benim burada yaptığım analizlerin ekranı dondurmuş, ekran görüntüsü alarak tüm hafta boyunca hocam böyle geziyorum ve sizin anlattığınız grafikler doğrultusunda karlar yapıyorum diyor. Ve dikkatlice bakın, altın 2028 aşağısında kapanış, 2040'ların aşağısından bu yana hep altını takip etmiş. Keza DAX analizlerini aynı şekilde kanallar çerçevesinde takip etmiş. Ben de şunu söylemiştim. Bir yıllık öğrencilerim bile bunu yapmıyor. Aşağıdaki hemen karlarına bakın arkadaşlar. Bu da haftayı kapatmaya ramak kala hafta kapanırken yazdı. Dün akşam saat 11 civarında. Yine sadece ekrandaki burada haftalık analizde anlattığım grafiklerle başka hiçbir şey olmadan bir de teyit amaçlı indikatör kullanıyorum. Başarı oranımı çok yükseltiyor hocam dedi ve sonrasında cuma günü yanlış hatırlamıyorsam eğitimi aldım. Eğitimi almadan böyleyse gerçekten ilk önce inanmıyordum. Herhalde birisi fake olarak atıyor diyordum. Sonrasında bu görüntüleri görünce, sonrasında eğitimimi alınca dedim helal olsun. Demek ki aynı programda söylediğim gibi sadece çizgilere odaklandığımızda, ama bu çizgiler böyle kafamızdan çizdiğimiz çizgiler değil. Sadece platformun çizdiği çizgilere odaklandığımızda sonuç böyle çok güzel, hatta olağanüstü olabiliyor. Tekrardan tebrik ederim ve sonuçları merak ediyorum. Bakalım şimdi eğitimi alacak. Zaten eğitimle birlikte platformu hemen almak istediğini söyledi. 5 ay, 6 ay sonraki Başarı hikayesini şimdiden anlatmak için sabırsızlanıyorum. Kolay gelsin. İkinci aklımda kalan isim Halil. Şimdi Halil ortalama 9 ay oldu eğitim alalı. Aynı zamanda kampa geldi. Zaten eğitim biter bitmez platformu kullanmaya başladı. Oldu, olmadı, yaptı, yapamadı, zorlandığı yerler oldu ama sonunda Ocak başıyla beraber tamam oldu dedik, kendisi de ben de. Şimdi şuna bakın arkadaşlar. 2022 altında satış denmişti. Ben salı günü platforma orta bir kanal çizdim. Yine platformla birlikte. Tabii siz bunu göremiyorsunuz. Çünkü platform kendini güncelliyor. Haftada 2 defa, 3 defa. Size haftalık kar yapabileceğiniz haftalık olarak analiz bölgelerini anlatıyorum. Platform sınıfında da böyle günlük, haftanın 4 günü, 5 günü burada pozisyon fırsatı var mı yok mu, zorlama pozisyon mu riskiyle beraber bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ki Halil gibi pozisyon çevirebilelim. Şimdi 2022 altında kapanış dedim ve 2022'nin altına geldiği zamanlarda yanlış hatırlamıyorsam veri zamanıydı. Çünkü çok büyük bir mum, ekranda görüyorsunuz ve onunla birlikte bakın çizgiyi ne kadar yakın takip etmiş ve onunla birlikte hemen satmış. Aslında bu tam bir tepki değil, tam bir direnç tepkisi değil. 15 dakikalık mumda takip etmiş, belki de 5 dakikalık mumda takip etmiş ve mum kapanır kapanmaz satmış. Sonrası da var. Box'ları, Gann tayfını hepsini birbiri içerisinde kompleks düşünebilmeyi başarmış. Aşağıya bakın. Analizi yaptım diyor ve sonrasında kâra bakın. Düşüşü yakalamış. Düşüşü yakaladıktan sonra da Crystal Box ile anlık çıkış akımını yakalamış. Anlık çıkış akımıyla birlikte neredeyse dipten arkadaşlar 2014. Yani zaten aslında bu 2014 destek tepkisi daha düşerken Crystal Box'la altında hemen bekliyordu ama bu kadar altını adım adım soluk gibi takip edip hani karlar hiç önemli değil. Bakın yukarıda 20 dolar kar var. Aşağıda 4 dolar, 7 dolar kar var ama kar hiç önemli değil. Bu kadar iyi takip ettikten sonra piyasa ne yöne giderse gitsin düzenli ve sürekli para kazanabiliriz. Aynı Halil'de olduğu gibi. Volatil aşağı düştü. 5 dakikada 10 dakikada anlık platforma çok çok güvendiği için sattı. Keza stop olduğu yerlerde olmuştur. Şimdi hemen bir sonraki hesap özetine geçelim. Bakın hafta biter demiş. Örneğin altında kaç dolar? Eksi 1 dolarla kapatmış. Zararda kapattığı yerler de var ama hiç sorun değil. Olması gerekir. Zaten full karda hesap özeti hiç sevmem. Çünkü bu arkadaşım stop olamıyor ya da trend dönüşünü göremiyordur. Çünkü eğer trend dönüşünü görürsen stop olursun. Bakın hafta kapanışı 195 dolar. Yani ortalama 5000 lira. Her hafta bunu yaptığını düşünün. Ortalama 20 bin lira, 25 bin lira neredeyse bir asgari ücreti geçiyor. Ve Halil'in memur olduğunu hatırlıyorum. Memur maaşı artı asgari maaş. İşte yapmamız gereken bu arkadaşlar. Ama Halil de Bir önceki arkadaşım Mesut da platforma o kadar çok inanıp o kadar çok yakından takip ediyorlar ki hiç programı almadan da kar yapılıyor. Programı alarak para çaprazlarında, altında, DAX'ta, Nasdaq'ta anlık pozisyon çevirekte demek ki yapılabiliyor. O zaman hadi gelin bakalım bu hafta payımızda neler var, neler ortaya çıkacak altında, DAX'ta, Nasdaq'ta analize başlayalım. Her zaman olduğu gibi altınla başlıyorum. Geçen hafta ne demiştik? 2040 yakın bir direnç tepkisinden pozisyonu oluşturmuştum. Sonrasında 2008'lere kadar düşer, 2008'in altı şöyle olur böyle olur derken 2014-2013'lere kadar düştü. Oradan tekrardan 40 ons 50 ons çıktı. Pek çok arkadaşım 2040 aşağısındaki o 20 onsluk alanı yakalamış gördüm. Bu arada arkadaşlar eğer trade edebilme becerimiz biraz varsa, biraz piyasadan para kaybettiysek, kanallar nedir ne değildir görebiliyorsak bu anlattıklarımla aynı Mesut'ta gördüğünüz gibi ciddiye aldığınızda para kazanabiliyor mu? Gördünüz. Süreç içerisinde, hafta içerisinde haftalık noktaları anlatmaya çalıştığım için kazanılıyor. Şimdi Gann tayfıyla bir ekrana geçelim. Gann tayfıyla tıkladım. Geldim. Şöyle 4 saatliğe. Artık kanalın hikayesini anlatmıyorum. Ezberledik. Eğer kanalın hikayesini, altındaki tepe kanalın hikayesini bilmiyorsak geçmiş videolara şöyle bir göz atalım. Şimdi 2027. 2027'nin üstünde kalmış. Nereye kadar gelmiş? 2065 aslında çok önemliydi. Hep 2065'ten dönmüştü. Gelmiş buralarda. Kanalın tam ortası. Büyük ihtimalle pazartesi burayı güncelleyecek ama biz şöyle bir haftalık pivot bölgeler oluşturalım. Tahmin edebiliyorum. Şurası. Diyelim ki pazartesi itibariyle 267, 265 civarına geldi. Buradan hatta biraz yukarı çıktı. 272'lere, 75'lere geldi. Direnç tepkisiyle birlikte ne yaparız arkadaşlar? Şöyle güzel büyük bir mum ile direnç tepkisiyle birinci oyun planım satış olur. Çünkü altını haftalıkta baktığımızda, günlükte baktığımızda bu bölgelerin çok tatlı bir şekilde tepe oluşturduğunu görüyoruz. Peki aşağıda hangi nokta var? Arkadaşlar aşağıda çok güzel bir bölge oluştu. Bu bölgeyi hemen şu kanal içerisinde göstereceğim. 2026, 2022. Aslında altın 2025 ile 2065 arasında sıkıştı desem doğru olur mu? Evet, doğru olur. Bu kanal arasında sıkıştı arkadaşlar ve benim sevdiğim işlem tarzı bant sıkışması. Çünkü bu şekildeki bant sıkışmalarında üst belli, alt belli. Hani tepe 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 değil de tepe artık belli, aşağı belli. Benim yeteneğime göre, trade edebilme becerime göre ben buradan sınırsız para kazanabilirim. İki çizgi arasında olduğu sürece. Bakın şöyle 1, 2, 3. 3 çizgi. Aşağıda da kanal. Kanal tepkisini takip ederiz. Şu bölgeye, bu bölgeyi takip ederiz. Tamamdır. 3 çizgi içerisinde gelecek haftayı inceleyebiliriz. 2065'in üstünde kaldı. Onu da gelecek hafta konuşuruz. O zaman bir sonraki enstrümana geçelim.
DAX. Arkadaşlar geçen hafta DAX'ın kanal sıkışmasını gösterdim. Şimdi geçen haftaki analizde olduğu gibi tek tek hatırlatmayacağım. Hatırlamak isteyen olursa hemen dönsün baksın. Kanal sıkışması çok güzel gerçekleşti. Kanal işlemi gerçekleşti. Trade edebilen arkadaşım sadece geçen hafta gösterdiğim 3 çizgiyle 4 çizgiyle çok güzel işlem noktaları oluşturdu. Gelin bir güncelleyelim. Gann tayfı kendini güncellemiştir. Hangi noktalar olabilir? Bir detaylıca bakalım. Gann tayfını tıklıyorum. Tıkladım. Şimdi tepemiz artık belli. Tepenin belli olması çok hızlı kar yapabilmemi sağlar. Şimdi yakın takip ettiğimde 16.761 direnç tepe. Ya destek ya direncin oluşacağı yer. Yeni direncin oluşacağı yer 16.551 noktası. O zaman şöyle yapsam 16.416 ve aşağısındaki çizgi şurası 16.078. Kaldır. 1, 2, 3, 4. 4 çizgi çerçevesinde kanallar da belli. Buranın üstünde kapatmadıkça, 16.749'un üstünde kapatmadıkça her direnç tepkisinde yakından takip ederim. Üst bandı konuşmuyorum şu anda. Yine eğer yukarı çıkarsa onu da gelecek hafta konuşacağım. Şimdi burada şuraya değinemiyorum. Kar al bölgeleri. Haftalık take profit seviyeleriyle, kristal box seviyeleriyle kar al bölgeleri oluşturuluyor ama oraya da girdiğimde karışacağı için çok net ve basit anlatmak için tabii platform kullanımı aslında bu kadar değil. Hani daha böyle strateji üretebiliyoruz. İşte anlık stop ol, anlık kar al bölgeleri gibi yerler gösterebiliyorum ama bu da çok daha net anlatmaya çalıştığım için 4 çizgiyi 2 çizgi indiriyorum ki bu düşündüğüm strateji başarılı oldu. Hiç eğitimi almadan pek çok arkadaşım kar yazmaya başladı. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Çok fazla ayrıntıya girmeden, ayrıntı içerisinde boğulmadan. Şimdi şurası sadece boyamam gerekirse belki bir bant geçişi olabilir. Şu bölge. Şu bölge bir bant geçişi olabilir. Yani bu kahverenginin aşağısında düştüğünde bir direnç ve çok sağlam artık tepenin olduğu, tepenin yorulduğu yer. Şu üst bölge. Tepenin yorulduğu yer direnç tepkisiyle aşağı kanal çok güzel, belli, temiz. Aslında iki tane kanalım, bir de geçiş bölgem var. Bence bu da gelecek hafta için yeterli olacaktır. Geçelim bir sonraki enstrümana. Nasdaq çok daha temiz direnç tepkisi aldı. Çok daha temiz destek tepkisi aldı. Neredeyse haftanın açılış bölgesinden tekrar kapattı. Çok simetrikti. Gelin detaylı bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşım senin bir sınırlarını belirlemem lazım.
Şöyle gel. 16.816. 16.500. Güzel. Bunun aşağısında aslında kalsan, yani şuraya gelsen ve şu aşağıdaki bant da benim için önemliyse buradaki direnç tepkisiyle, yani 16.500 birinci oyun planım. 16.500 direnç tepkisiyle çok rahat, güzel. Stop loss'un belki buradaki pembe kanalın yarısı olacak şekilde, afaki söylüyorum şu anda, 16.652 olacak şekilde stop loss noktası oluşturursam ve her direnç tepkisinde bölgemi korumak zorunda kalmadan güzel güzel stop olarak, ufak ufak stop olarak şuradaki büyük düşüş akımını yakalasam nasıl bir plan olur? Fena olmaz. Tabii ki büyük kanal, şimdi hep aşağıları konuştum. Çünkü hep burada bir şişmiş. Üstü konuşsam ne var? Üstte diyor ki eğer üstte kalırsa 17.570'ler var diyor. O zaman şöyle kaldırsam ve şu bölgeyi ince kanal olarak ayarlasam, şuradaki bölgeyi kanal geçişi olarak ayarlasam bu hayli hayli işimizi görür. Tabii ki birinci oyun planı biraz daha aşağılar ama üstünde kalırsa çizgimiz 16.798 ama böyle tamam tepe doydu, satış akımım gelir diyeceğim nokta 16.435'in altı birinci oyun planım olur. Bu çerçevede, şu çizgiler çerçevesinde söylediğim güvenli yönde takip edebiliriz. Geçelim bir sonraki enstrümana. Petrol. Arkadaşlar petrol aslında 2 hafta önce bedava para dağıtıyor dediğim bölgeden güzel güzel çıkışını yaptı. Hatta o zaman 73-74'ler demiştim. Orada sıkıştı. Bakalım bu sıkışma bandı devam eder mi? Üst kanallara ne zaman geçer? Gann tayfıyla ekrana bakalım. Şimdi artık kanallarımız belli oldu. Benim çizmeme gerek kalmadı. Şimdi gel. Geçiş yapmak istediği kanal 73.335. Buranın üstünde kalırsa turkuaz çizgi 76, 76 453'ler hatta ve yukarıda da bölgemiz 80'ler. Burasına belki 2 ayda gelir. Hep burada sıkışır. 71.69'un aşağısında kapatmadıkça, yani şuradaki bandın üstünde kaldıkça sonuca ulaşayım. Sonuç burada. Burası çok sıkıştığı yer. Hiç temiz bir bölge değil. Asıl çıkışın başlayacağı yer, asıl kırılmanın olacağı yer üst bant geçişi 73 nokta, hemen gösteriyorum, çok çizgi var burada. 73.335'ler. Hatta günlüğe gelelim, saatliğe gelelim. Şöyle yaparsam bu bölge. Bakın bölgenin üstünde kalmaya çalışmış, düşmüş. Kalmaya çalışmış, düşmüş. Zaten ben bu bölgenin üstünde kalmak istiyorum diyor. Yani 73.335'in üstünde kalmak istiyorum diyor ve ben bu bölgenin üstünde kalırsam yolculuğum 76.45'ler. Orası ara dinlenme noktam olabilir. 76.45'lerin üstünde, yani şu bandın üstünde kalırsam 80'ler. Zaten 80'den de direnç tepkisi yer. Bu band arasında gidip gelmeye devam eder. Gann tayfını tıklıyorum. Bölgelerimiz aşağı banda geçerse 71.53'ün aşağısında kalırsa ki Bu ikinci, üçüncü oyun planım. Birinci oyun planım biraz daha yukarı olması. 71.53'ün aşağısında kapattığımda ise direnç tepkisiyle 68, yani banko alış yerimiz artık ezberlediniz. Şimdi aslında pazartesi piyasa açıldığında petrol ne olacak diye düşünmem 5 gün boyunca. Şu anda 5 günlük tüm hareketlerim ekranda var. Geçelim bir sonraki enstrümana. Euro USD, USD yan para çaprazlarından da bunu ekliyorum ki para çaprazlarını aslında ıskalamayalım. Eğer Forex'e yeni başlıyorsan kanal, destek, direnç, kanal geçişi bunlar üzerinde hakimiyet, post çevirmen yoksa Euro USD tam sana göre. Çünkü aheste aheste çıkıyor. Belli kanal çerçevesinde çıkıyor ve yine direnç tepkisi aldığında bir hafta, 2 hafta, 3 hafta yavaş yavaş düşüyor. Yani durup düşünmek, muhakeme etmek, analiz etmek, düşündüklerin arasında sorgulama yapmak için çok güzel fırsat oluşturuyor. Gelin hemen ekrana bakalım. Şimdi 1.11'lerden direnç tepkisi dün gibi aklımda, yani geçen hafta ve direnç tepkisinden destek tepkisi 1.09. Kanal geçişimiz ve çizgilerimiz şu çerçevede olacaktır. Bir çizgi sana, bir çizgi aşağıya 1.09 civarında. Burası geçişin olacağı nokta. Üst kanal hemen bu bölge, hemen bu bölge, alt kanal bu bölge. Kaldır bunu. Yukarıdaki direnç tepkim belli, aşağıdaki sınırım belli. Böyle çok fazla kararsız kaldığımız yer, trendin çok fazla yön değiştirdiği bölge ve 1.09 970'in üstünde kapanış bizi nereye götürür? Yine kanal işlemi, yine sevdiğim işlem 1.111 lira kadar götürür. 1.09'ların aşağısında kalırsa 1.082'lere doğru götürür, yani bu bölge. Şimdi bir şey soracağım. Burada sizce ana yön neresi? Ana yön yok. Bu kadar trend çizen bir yerde, bu kadar kıvrılan bir bölgede her iki yönde eşit ağırlıktadır. Çünkü ben direnç tepkisinden de aldım dar bantlarda, destek tepkisinden de karımı aldım. O yüzden her iki yönlü pozisyon çevirebilmek bize burada çok fazla para kazandırır. Özellikle Euro USD, Euro GBP, Out NZD gibi böyle majör yavaş crossların, çaprazların olduğu enstrümanlarda. Geçelim son para çaprazına. USD yen. Arkadaşlar doğrudan ekrana geçiyorum. Çünkü ekran oldukça kırmızı, birbirine yakın çizgiler olduğu için fiyat geçiş bölgem burası. Bu arada platform kullanıcılarına da bu videonun burasını tekrar tekrar izlemelerini öneriyorum. Bakın ekrandaki yakın ve fiyata en yakın bölgeyi aldım. Aşağı bölgeyi aldım. Şu yukarısı çok uzakta zaten. Beni aslında asıl ilgilendiren şurası. Şimdi ana yön alış akımı. Çizgimi oluşturdum. Kaldıralım. Eğer direnç tepkisiyle tam ortada. Alış mı satış mı belli değil. Tam tam ortada. 144.500'ün aşağısında kapattığında buralar hedeflenir. Burası bizim güvenli bölgemiz.
Burası içerisinde yavaşlar, trend değiştirir ve onun üzerinde stop oluruz. Belli bölge olmaz. Ama aşağısındaki kırılma 144.64. Direnç tepkisiyle satış, birinci kar al, ikinci kar al. Yukarısındaki bölge 145.191 üstüne çıkış. Yani çok böyle ortanın ortasında. Kolay mı? Kolay değil. Eğer yine Forex'e yeni başlıyorsak biraz uzak duracağımız bölge olabilir. Çünkü düşüş akımı ortasına gelmiş. Şurası. Kanalın hikayesini hiç bu programda bu hafta okumadım ama bunun kanal hikayesine bakalım. 6 Temmuz 2023. Direnç net. Aynı bölge 144. Destek. Aynı bölge direnç. Yani 144.567 sihirli rakam USD yen ve USD yen bazında Euro yen, GBP yen için ben özellikle iki alt bacağı takip ediyorum. 144.500 altında kalırsa hızlı düşecek ki birinci oyun planım düşüş akımı. Üstünde kalırsa 400 değil 145.300 yukarı. Yani pivot bölgemiz burası. Gelin kapatalım. Bir haftalık analizin daha sonuna geldik. İlginiz için teşekkür ederim. Biraz önce kontrol ettiğimde 190 beğenme vardı. Eğer daha fazla beğenme olursa daha fazla para çaprazı ve çok istenen gümüşü ekleyeceğim. Gümüş aklımda, yorumları okuyorum arkadaşlar. Ve video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarda hafta boyunca sohbet edebiliriz. Yorumları okuyorum, cevaplıyorum. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.